Aydın Tabip Odası ve Türk Tabipler Birliği olarak bu konudaki önerilerimiz şunlardır. Bağımsız iş sağlığı güvenliği kurumları kurulmalıdır. Bunlar iş yeri hekimleri ve iş güvenliği uzmanları doğrudan işverenin değil, bağımsız kamusal bir iş sağlığı ve güvenliği kurumu veya bölgesel bir iş sağlığı güvenliği merkezleri kadrosunda yer almalıdır. 2. Finansal bağımlılık kaldırılmalıdır. İşverenlerin doğrudan profesyonele ödeme yaptığı mevcut sistem kaldırılmalı, bunun yerine işverenlerin katkı payı yatırdığı bir İSG fonu kurulmalıdır. Hizmet bedelleri bu fondan bağımsız şekilde ödenmelidir. 3. Yasal ve mesleki güvenceler sağlanmalıdır. İş sağlığı güvenliği profesyonelleri görevlerini yerine getirdikleri için işten çıkarılmamalı, cezalandırılmamalı, bu koruma yasa ile açıkça güvence altına alınmalıdır. 4. Meslek odalarının rolü güçlendirilmelidir. İşyeri hekimlerinin etik ve bilimsel denetimi Türk Tabipler Birliği tarafından yapılmalı. İş güvenliği uzmanların meslek örgütleri, örneğin Türkiye Mimarlar Mühendisler Odalar Birliği veya diğer odalar da sürece dahil edilmelidir. 5. Bölgesel iş sağlığı güvenliği merkezleri oluşturulmalıdır. Organize sanayi bölgelerinde veya büyük sanayi alanlarında bölgesel iş sağlığı ve güvenliği merkezleri kurulmalı. Bu merkezler aynı bölgede yer alan tüm iş yerlerine hizmet vermelidir. 6. Etik ve bilimsel özerklik ilkesi yasal hale getirilmelidir. İSG profesyonellerinin karar süreçleri yalnızca bilimsel etik gerekçelere dayanmalı, işveren baskısı ve üretim hedefi gibi dış etkenlerle sındırılmamalıdır. 7. İş yeri hekimliği yapacakların tabip odalarına üyeliği zorunlu olduğu için İSG katipte bununla ilgili düzenleme yapılmalı, denetim mekanizmasına odalar da dahil edilmelidir. Dilovası'ndaki acı olay, Türkiye'nin iş sağlığı güvenliği sisteminin bağımsız, bilimsel ve işçi yaşamını merkeze alan bir anlayışla yeniden yapılandırılması gerektiğini göstermektedir. Aydın Tabip Odası olarak her çalışanın sağlıklı ve güvenli koşullarda yaşama ve çalışma hakkı için mücadelesini sürdürecektir ve sürdürmeye devam edecektir. Teşekkür ediyorum.